Türkiye çeltikte, yani onun işlenmiş hali olan pirinçte net ithalatçı. Hatta 2023 yılında ithalat rekorları kırdı. Tam 550 bin ton, yani Türkiye üretimi kadar ithalat yapıldı. Bu çeltiğin tohumu. Geçen sene bu tohum yaklaşık 15-16 lira civarındaydı. Bu sene %200'lerin üzerinde zam geleceği söyleniyor. Yani kilosu 60-70 liralara çıkacak. Bütün tarımsal girdilerde artış var. Ürün fiyatları nedense artmıyor. 15 sene önce de 10 kuruştu. Hala 10 kuruş. Ya buradan yetkililere sesleniyorum. Tohum fiyatları %200 artmış. Gübre fiyatları %100'ün üzerinde artmış. Akaryakıt fiyatları sadece 6 ayda %118 artmış. Destekleme fiyatı hala 10 kuruş. Bu desteğin süratle 2 lira 3 liralara çıkartılması gerekmekte. Çünkü biz ithalatçı bir ülkeyiz. İthalatçı bir ülkeden kurtulup üretici bir ülke olmak istiyorsak bunu yapmak zorundayız.